Giril giril giril. Giril giril. Heh, giril. Aa, video var. Hepinize selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Minecraft Hardcore bölüm ikiye devam ediyoruz. Ben de girdim şimdi. Evet, kanala abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Tek dileğim bu var. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın aranızda var mı şöyle kişiler? Var ya. Bakın yapmayın. Aranızdaki öyle kişileri yani yapmayın.
Fazla mesaideki yemek mesai oluyor değil mi? Yani ikinci yemek.
<laughs> Kanalıma abone olun ya.
Tamam,
O kadar videolar çekiyorum ben.
Tamam. Onu yazarım.
Oh, şunları da alalım neyse.
Fazla mesaideki yemek. Hadi sağ olun.
Arkadaşlar kanala abone olan, kanala abone olmayanlara abone olmayanlarla küserim. Çünkü abone olun. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar Lav Gölü'nü hatırlıyorsunuzdur. Bana kömür lazım. Hatırlıyorsunuz bu köyde çok dandik. Böyle köy mü olur? Ben yeni köy aramaya gideceğim arkadaşlar. Öl. Tamam. Şimdi derim de var. Derileri koy. on demir külçesi koy. on beş meşe ağacı koy. on dokuz pancar. Tamam arkadaşlar. Şu an iyi durumdayız. O kadar da kötü değiliz. Aa, maden etme ocağında varmış. Tamam pişirelim ya. Gel bakayım pişirelim bakalım. Ben de craft alayım arkadaşlar. Craft gel. Geldi craft'a. Koy craft.
Bu zaten atmışsın sen bana mesai.
En son demir set yapmıştık arkadaşlar hatırlıyorsanız.
Fazla mesaideki hangisi oluyor? Akşamlar mı oluyor?
Bu sandık kalsın burada, bir işe yaramıyor.
Ha, akşamlar fazla mesaideki yemek oluyor değil mi?
Sandığı almaya çalışırsam içindeki eşyalar düşer. Evet, yakıtı alalım.
Tamam tamam.
Şuradan tavukları alalım.
Ha, pazar, ha. Yani ikinci yemek akşam oluyor değil mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi yeni köy aramaya gidiyoruz.
Akşam fazla mesai.
Öyle arayacağız. Ben buraları durduracağım arkadaşlar. Yeni köy bulunca yeniden videoyu açacağım.
İkinci yemek olur.
Bekleyin. Arkadaşlar bir Minecraft günüdür arıyorum. Yok. Köy yok arkadaşlar. Ben de onun için madene gireyim dedim. Bir tane maden gördüm. İşte böyle madende elmas arayacağız arkadaşlar. İnşallah elmasımızı buluruz. Elmas çok değerli bir şey biliyorsunuz.
Arkadaşlar şimdiki bütün eşyalarımı buraya koyacağım. Yok şuraya koyacağım. Şuraya bir tane fırın, şuraya bir tane fırın. Şuraya bir tane crafting. Tamam arkadaşlar. Burada yemek pişireyim. Burada da bulduğum şeyleri pişireceğim. Şunu da pişireyim. Şurada pişsin o da. Evet arkadaşlar. Şimdiki buradaki demirleri falan da alayım ben. Demire benim çok ihtiyacım var. Evet arkadaşlar. Oh, yedi tane demir tam. Arkadaşlar. Şimdi şuraya çıkacağım. Kim bilir kaçıncı katmandayız arkadaşlar. Arkadaşlar konumu açayım ben bir ayarlardan, bekleyin. Kaçıncı katmandayız diye bakacağım. Hadi. Tamam. Neredeyiz? Abonelikler ses yok. İçerik üretici profil. Klavye kumanda. Nasıl açacağım bilmiyorum. Arkadaşlar neyse boşver. Daha Minecraft'ı yeni yeni oynuyorum. Minecraft'ın yeni oyuncusuyum, onun için bilmiyorum. Oh demir demir. Demir setimiz kırılırsa yeni demir set yapalım diye. Oh. Burada benim elmas bulmam gerek. Bak kuyuya bak abi. Böyle kuyu hayatta yok ya. Çok iyi. Şimdi sudan yukarıya çıkacağım ve suyu kapatacağım arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar görüyorsunuz oyuna daha yeni başladığım için hiçbir şey yapamıyorum. Ee, gireceğim lan o suya. Gireceğim. Ah, girdim. Hayır. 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 Tamam tamam tamam. Nasıl kapatacağımı gerçekten bilmiyorum. Tamam okey, kapatmayalım. Ha demir. Demiri gördüğüm an alırım ben.
Sömüreceğim. Lan onlar ne? Lan siz nesiniz lan? Adam olun, adamın asabını bozmayın. Aa. Aa, kaldım burada. Aa. Aa. Tamam. Şurayı kapatayım mı? Arkadaşlar. Tamam, kapattık. Aa. Hoppa. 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 Arkadaşlar benim acilen meşaleye ihtiyacım var. Ah! Slime mı? Lan. Lan. Adamın asabını bozmayın, ölürsünüz böyle. Kim ne kadar? İki tane balçık topum var. Güzel. Arkadaşlar biraz meşale yapacağım. Şuradaki etimiz pişmiş. Tamam. Güzel. Evet. Şunu koyacağız. yirmi beş demir koyuyorum buraya. Arkadaşlar şimdi şuradaki tavuklar pişsin bir. Evet, şuradan kömürleri böleyim. Arkadaşlar biliyorsunuz Java'da şey atılıyor böyle. Ya hayır. Şöyle böldüm. Tam beş tane koyacağız. Şimdi meşale yapma time. Evet. Çubuk. Çubuk bir tane daha. Tamam, dört tane. Daha var mı kömür? Daha kömür yok. Tamam, otuz altı tane meşalemiz var. Tamam, güzel. Uf. Bakalım, hadi bakalım. İlerliyoruz, bismillah.
Lan. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hop. Evet, güzel. Hop. Evet. Hop. Evet. Hop. Buraya meşale. Buraya meşale. Hop. Hop. Şuraya bir tane meşale. Ha, maden. Evet arkadaşlar, maden bulduk. Ha, bakır. Bu bakır. Ha, demir. Tamam. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Nerede demir görürsem alacağım artık arkadaşlar. Ya şeyim kırıldı ya, şansa bak. Arkadaşlar çok uzak orası ya. Evet arkadaşlar, elmas bulmamız lazım. Ben kaçıncı katmanda kazıyorum Allah aşkına. Şuraya koy. Bir tane demir kazma. Bakalım. Tamam. otuz iki demir var hala. Bakalım, ilerleyelim. Ne o? Bunlar et. Aman tanrım. Et buldum. Ee. Ya bu parıldayan şeyler ne ya? Allah aşkına. Birisi söylesin şeyde. Yorumlara yazsın. Ne bu? Bir zarar da vermiyorlar. Lan! Öldü bu. Ben ölmedim arkadaşlar. Öldü kendisi. Hayır, benim bir suçum yok arkadaşlar. Beni suçlamayın. Sen de bir kapan ya. Vay. Arkadaşlar. Demir kaynıyor bura. Arkadaşlar buralar demir kaynıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane küçük bir merdiven yaptık. Tamam.
Sizi bekliyorum. İşiniz bitti mi?
Uç. Bismillah. Gel lan. İndirdim adamı, güzel. Şuraya bir meşale.
İşim bitti evet.
Vay.
Ne için?
Şuradan bir demir var. Bir sürü demir. Arkadaşlar yukarıya çıktım bir kat. Ne var burada?
Yok, yeni içi.
Ne bura? Bura nere?
Kötü mü?
Yok ya, ben korkuyorum buradan.
Ne yapacağım alacağım.
Gidiyorum ben geri.
Pardon, yüz kırk dokuz lira.
Bir süre istersen ya.
Olmayacak ki hiçbiri.
Evet arkadaşlar.
Niye?
Vay. Ha, demir tamam. Güzel, dağılmayayım şu an.
Bunu da güzelmiş ama.
Şu anki hedefimiz elmas.
doksan dokuz lira.
Hop. Tamam. Güzel. Son buraya kadar. Kapattım. Arkadaşlar. Nereye gittim ben de bilmiyorum. Çıkışı bulduk. Arkadaşlar çıkışı bulduk. Tamam, şu demirleri de alayım. Elmas bulamadık. Ah! Arkadaşlar tuzak kurdular.
Sana attım Mete. Mete ile ilgili bir şey atacağım bak. Mete e, yüzme kursuna sürekli gitmiş. İki sene piyanoya gitmiş. E, iki sene basketbola gitmiş. E, bak neler neler gitmiş, sana atacağım o. Diyorsun ya Hatice ne, ne lazım, neden, neden, neden diye.
Evet arkadaşlar, taktik maktik yok bamba. Güzel.
Tamam ya, bana bu kadar demir yeter. Biraz daha alayım. Tamam. Birazcık da kömür alayım.
<laughs>
Buraya elmas bulmaya geldik. Ama bulamadık arkadaşlar. Aga be. Ha, demir. Kömürlerin yanında demir. Kömürler önemli arkadaşlar. Kömürleri alın, meşale yaparsınız.
Yapılmış.
Tamam arkadaşlar. Buradan çıkış yolunu da bulduğumuza göre. Evet. Öl. Tamam. Ha, demir. Görürsem alıyorum arkadaşlar demirleri. Ne yapayım dedi arkadaşlar, demir önemli.
İğrenç ya.
Sonra demire çok ihtiyacımız olacak. Bir bakacağız demir yok.
Şey gönder.
Çok kötü Selçuk. Gölet şu an çok kötü.
Çok kalın ya. Buralar dolmuş yani.
İsa aradı onu diyor. Gölet iğrenç.
Evet arkadaşlar.
Gitmiş şimdi de bir daha da göremiyorum.
Ne bu abi?
Şey, şey esnaftan gider aç.
Neyse çok kötü. Paralı yapacaklar diyor. Aynen öyle dediği gibi. Giriş yirmi lira yapacaksın. Nasıl Atatürk Orman, Kent Ormanı'na giriş yirmi lira? yirmi lira alacaksın bak geliyorlar diyor.
Hayır.
Şu çepeçevrede çağırabileceksiniz.
Senin burada ne işin var? Yoksa bir, burada bir tane köy mü var ha?
Pisler ya.
Aksolot. Creeper. Hayır, pis Creeper git. Ne oldu lan?
Nasıl oyunu oynadığı zaman nasıl oynuyor görüyor musun? Kerem bitti mi videon?
Arkadaşlar. Hayır.
Hadi.
Anne kapat şunu, videodayım. İskelet. Kalın lan burada. Sık. Sık lan yiyorsa. Yiyorsa sık. He, risk alsın işte. Ben mi geleyim, ben sana bir sıkayım. Gel. Gel. Öl.
Creeper var. Hemen şunu al kaç. Hemen şunu al kaç. Kaç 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 kaç. Son meşaleydi. Şu demirleri alacağım arkadaşlar. Evet. Güzel. Arkadaşlar ben buradan şimdi basıyorum. Hop. Hop tamam. Arkadaşlar gidiyorum. Evet. elli üç demir. Çüş. Uyuyalım. Oy arkadaşlar. Çakmak taşı var. Çakıl ne işime yarasın? Granit ne işime yarasın? Tamam arkadaşlar. Gereksizleri hallettik. Bakayım daha gereksiz var mı? Etlerini ben neden pişirmiyorum ki? Kömür. Koyalım. Tamam. Biraz sığır eti tamam. Biraz havucum var. Tamam, iyi ilerliyoruz. Tamam arkadaşlar. Uf, iyi ilerliyoruz şu an. İyiyiz, kötü bir şey yok. Şunu da pişirelim. Oh, yirmi altı demir pişmiş. Koyun etlerini alıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bütün kömürleri alıyorum. Şuradakiler pişiyor, pişsin onlar. Şu ocağı alıyorum. Arkadaşlar Enderman. Şimdi Ender Pearl. Gel lan. Gel lan, neredesin? Gel. Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Gel lan. İndirdim lan kalkanı. Neredesin lan? Kaçarsın öyle korkak. Korkak, korkak. Korkak Enderman. Hı? Enderman yok bu arada. Ve öldürdüm mü ben? Ölmemiş. Orada. Korkak Enderman. Korkak Enderman. Korkak. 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 Korkarsın öyle işte. Korkak. Bir arkadaşlar yemek yiyeceğim. Yum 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 yum. Yum yum yum. Yum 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 yum. Gel lan. Gel. Gel. Gel lan. Gel lan. Pis Enderman. Öyle kaçarsın işte lan. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan, vuramıyor mu? Oh! Oh! Hayır, ölmeyeceğim. Hayır. Ender Pearl arkadaşlar. Arkadaşlar seri bitiyordu vallahi. Arkadaşlar öyle tehlikeli bir şey yaptım ki. Seri bitebilirdi. Hemen yemek yemem gerek. Ha, bir tane daha. Tam buna hiç saldırmayacağım. Evet arkadaşlar, Ender Pearl de aldık. Yes. Evet. Demir bir sürü var arkadaşlar. Ne yapacağım bu demirleri? Çok demir var. Evet arkadaşlar. Şimdi şu maden eritme ocağını da alıyorum. Şu yatağı da alıyorum. Tamam. Ha, ocağı alalım. Bir tane meşalemizi alalım. Aa, slime. Arkadaşlar burada çok mob doğuyor ya.
Çok mob var. Çok mob var. Çok mob var. Çok mob var. Çok mob. Moblar aşırı fazla var. Aa! Öl. Öl. Bütün moblar öldü. Kaç slime'ım var? on dört. Arkadaşlar şimdi buradan taşlarla çıkacağız. Taş aldım. Hop, hop. Arkadaşlar taşlarla şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Çok uğraşacağım. Ne bu ya? Bakır. Ne yapayım bakırı? Tamam. Evet, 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 evet. Buraya kadar geldik. Evet. Granit koyayım bir tane. İki tane granit oldu tamam. otuz sekiz kırık taşla beraber bir de. Mob da olsun orada anca. Arkadaşlar. Geldik. Budur.
Merve, ne yapıyorsunuz? İyiyim canım, ne yapayım, ben de iyiyim.
Oh be.
Bir vereyim bakayım dedim, ne yapıyor bu kız? Adıyaman'dasın değil mi? Aa, bugün mü dönüyorsunuz? Yolda mısınız, uçakla mı? Aa, kötü olmuş. Keşke kalaydınız biraz daha ya. Gerçi on günde yeter, doğru söylüyorsun. Evini arıyor insan. İyiyiz be canım, aynı, aynı. Sıcak vallahi boğucu.
Evet arkadaşlar.
Çok sıcak.
Arkadaşlar. Köy bulamıyoruz.
Vallahi cam komple açık evde.
Kaç dakika olmuş? yirmi yedi. Hemen köy. Arkadaşlar köy falan bulamadım. Bugünlük bu kadar. Değil mi? Ben arkadaşlar suya düştüm. Suda belki piramit bulurum dedim. Tamam sudan şimdi çıkacağım arkadaşlar. Bir buçuk saattir falan arıyorum arkadaşlar. Bulamadım. Yok abi yok ya, nerede? Yok, köy yok abi. Böyle bir hardcore şey olamaz ya. Köy yok abi. Yani normalde var ya. İşte. Sen de bir açılmadın be, arazi oluşturuyor diyor.
Hayır. Arkadaşlar seri bitmeyecek. Çık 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 çık. Çık. Çık arkadaşlar arkadaşlar seri bitmeyecek. Hayır, serinin bitmesine asla izin veremem. Hop, kurtulmam gerek. Kurtuldum arkadaşlar. Bir tane avuç yiyeyim. Bu avucu eski köyden buldum arkadaşlar bu arada. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Video yordum. Neyse hadi görüşürüz. Bay.